Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bu videoda bileşenlerde border kullanımını inceleyeceğiz. Bu özellikleri kullanabilmek için örneğimizde clProSettings metodundan yararlanacağız ve bileşen olarak da TclProButton nesnesini kullanacağız. Sizler de diğer Pro bileşenler için aynı yöntemleri kullanabilirsiniz. Önceden tanımladığımız formu oluşturarak başlayalım. MyForm eşittir tclForm nokta create diyerek formumuzu oluşturuyoruz. Ardından yine öncesinde tanımladığımız yukarıda da gördüğünüz ProBDN1 adını verdiğimiz nesnemizi addNewProButton metoduyla form üzerine ekleyelim. Bunun için yapmamız gereken ProButton1 eşittir myform nokta addNewProButton metoduyla sırasıyla parametrelerini vererek eklemek olacak. İlk parametre olarak nesnenin üzerine ekleneceği bileşen ismini belirtiyoruz. MyForm dedim. İkinci parametre olarak eklenecek nesneyi belirtiyorum. ProBDN1 ve son olarak da üçüncü parametrede nesnenin içinde yazmasını istediğimiz metni yazalım. Şimdilik test şeklinde bir atama gerçekleştiriyorum. Sonrasında clProSettings metodunu kullanarak öncelikle butonun kenar rengini mavi olarak ayarlayalım. Bunun için yapmamız gereken şu olacak. ProBDN1 adını verdiğimiz butonumuz nokta clProSettings metodunu kullanarak border color yani kenarlık rengi atamasını gerçekleştireceğim. Bunun için cl alpha color nokta istediğimiz renk mavi olduğu için cl blue şeklinde atamamı gerçekleştiriyorum. Bir de yine clProSettings metoduyla butonun kenar genişliğini belirtelim. Bunun için yapmamız gereken yine benzer bir yöntem olacak. ProBDN1 nokta clProSettings nokta bu sefer özelliğimiz border color değil de border width olacak. Yani genişliğini ayarlayacağız. Border width dedim. Ona da gelip bir şeklinde atamasını gerçekleştiriyorum. Kenar genişliğini de böylece belirtmiş oluyoruz. Şimdi son olarak ProBDN1 butonunun setClProSettings metoduyla çağrılmasını gerçekleştirelim ve belirttiğimiz kenar rengi ve kenar genişliği özelliklerini butona uygulayalım. ProBTN1 nokta setClProSettings diyorum ve parantez içerisinde ProBDN1 nokta clProSettings şeklinde atamayı gerçekleştiriyorum. SetClProSettings metodu butonun clProSettings özelliklerini alıp buna göre butonun görünümünü güncelleyecek diyebiliriz. MyForm.run'ı zaten öncesinde belirtmiştik. Şimdi projemizi kaydedip çalıştıralım.
Projemi kaydettim. Geldim. New Project ismini verdiğimiz projeme tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi butonumuzun kenar rengi mavi olarak değiştirilmiş oldu ve yine kenar genişliğini de 1 piksel olacak şekilde ayarladık. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.